Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Tarih dersi 11. sınıf 2. dönem 2. yazılı çalışmasıyla karşınızdayız. Hemen başlayalım arkadaşlarım. Karma bir sınav hazırladık. Öncelikle test sorularımızla karşınızda olacağız. Test sorularımızla hemen başlayalım. Evet. Rusya diyor bu politikasına bağlı olarak davranışlarından hangilerinde bulunmuştur? Rusya sıcak denizlere inebilmek için Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü tehdit etmiştir. 1. Balkanlarda milliyetçilik akımını destekleme. Sıcak denizlere inmenin Balkanlardaki milliyetçilik akımını desteklemeyle alakası var mı arkadaşlarım? Var. Balkanlar üzerinden sıcak denizlere inme. Fransız ihtilaline karşı oluşan koalisyona katılma. Bunun Osmanlı Devleti'ndeki sıcak denizlere inme politikasıyla alakası yok. 3. Azınlık ayaklanmalarını kışkırtma. Evet, bu da var arkadaşlarım. Özellikle Panslavizm politikası çerçevesinde ne yapıyor? Azınlıkları kışkırtıyor. O zaman cevabımız Denizli. 1 ve 3 olacak arkadaşlar. Evet, buraya tikimizi atalım. Evet, ikinci soru. Osmanlı Devleti'nden ilk bağımsız olan azınlık aşağıdakilerden hangisidir? Sırplar, Yunanlar, Ermeniler, Karadağlar, Bulgarlar. Arkadaşlarım ilk bağımsız olan Yunanlardır. Şöyle bir soru gelirse ilk azınlık isyanını hangi azınlık gerçekleştirmiştir? Sırplardır. Ama ilk bağımsız olan Yunanlar. Osmanlı Devleti için ilk kez hasta adam ifadesini kullanan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Rusya'dır arkadaşlarım. Hasta adam tabirini ilk defa kullanan Rusya olarak karşımıza çıkıyor. Evet, dördüncü sorumuza gelelim. Devletlerinden hangileri üzerinde yıkıcı etkiye neden olduğu söylenebilir? Avrupa'da yayılan her ulusa bir devlet düşüncesinin 1. Avusturya Macaristan, 2. Osmanlı, 3. İngiltere. Arkadaşlarım burada her ulusa bir devlet imparatorlukları etkiler. Dolayısıyla Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu etkilenir. İngiltere, evet, Büyük Britanya'dır ama bir sömürge imparatorluğudur. Gittiği yeri vatan olarak görmez. Bu yüzden etkilenmemiştir. Cevabımız C seçeneği. Devam edelim arkadaşlarım. Amaçlarından hangileri dini nitelik taşır? Rusya'nın Kırım Savaşı'nı ilan etmesinde 1. Kudüs'te ayrıcalıkları elde etme. 2. Londra Boğazlar Sözleşmesi'ni yürürlükten kaldırmak. 3. Osmanlı'daki Ortodoksları himaye etmek. Bir kere Kudüs'te ayrıcalık elde etmek istiyorsa bu dini bir niteliktir arkadaşlar. Londra Boğazlar Sözleşmesi İstanbul ve Çanakkale Boğazları ile alakalı, dini değil siyasi. Osmanlı'daki Ortodoksları himaye etme, bu da dini nitelik taşır. O zaman cevabımız 1 ve 3 olur. Denizli.
Evet. 6. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı-Rus mücadelesine neden olan yerlerden birisi değildir diyor. Kafkaslar, Balkanlar, Adriyatik Denizi, Boğazlar, Karadeniz. Arkadaşlarım Kafkaslar var. Doğuda biz 93 Harbi'nde Kafkaslar'da savaştık. Balkanlar var. Panslavizm politikası. Karadeniz'de zaten Karadeniz üzerinden sıcak denizlere inmek istiyor. Ardından da Boğazlardan geçmek istiyor. Ama Adriyatik Denizi'nin Rusya ile bir alakası yok. Adriyatik Denizi bizim İtalya kıyılarıyla Osmanlı kıyıları arasındaki bir deniz. Bunun Rusya ile bir alakası yoktur. 7. Osmanlıcılık fikrine uygun olarak belgelerinden hangileri ilan edildi? Osmanlıcılık fikriyle Osmanlı Devleti'ni oluşturan bütün milletleri adalet, eşitlik, hürriyet ölçüleri içerisinde bir arada tutup Osmanlı toplumunu oluşturmayı amaçlamıştır. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Senedi İttifak. Arkadaşlarım burada Tanzimat Fermanı Osmanlıcılıktır. Hukukun üstünlüğünü sağlar. Islahat Fermanı yine Müslüman gayrimüslim eşitliğini sağlar. Ama Senedi İttifak Osmanlı Devleti'nde yerel beyler olan ayanlar ve padişah arasında imzalanmıştır ve ayanlara bazı yetkiler vermiş. Padişahın ilk defa tarihte yetkilerini kısıtlayan belgedir. Senedi İttifak önemli arkadaşlarım. Bakın ben size önemli olarak bu sınavda 1876 Kanuni Esasi'yi çalışmanızı istiyorum. 2. 1800, öncelikle şöyle yapalım, kronolojik gitsin. 1808 Senedi İttifak, 1876 Kanuni Esasi. Yine 1908 İkinci Meşrutiyet. Bunlar önemli. Arada tabii 1839 işte Tanzimat Fermanı var. 1856 Islahat Fermanı var. Bu arkadaşlarım 5 olayı iyi bilmenizde fayda var. Evet, cevabımız 1 ve 2. Evet, bakıyoruz C seçeneğinde yer almış. Evet, 8. sorumuza geldik. Gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Balkanlarda Osmanlı Devleti'ne karşı milliyetçi isyanların görülmesinde 1. Avrupalı devletlerin kışkırtması, 2. Panslavizm politikası, 3. Osmanlıcılık fikrinin taraftar toplaması diyor arkadaşlarım. Burada cevabımız 1 ve 2 olmalı. Balkanlarda Avrupalı devletler milliyetçilik adı altında azınlıkları kışkırtıyor. Yine Slav kökenli Balkan topluluklarını da Rusya Panslavizmle kışkırtıyor. Ama milliyetçilik isyanlarında Osmanlıcılık fikri taraftar görse bu isyanlar çıkmaz. Tam tersine azalması gerekiyor. Cevabımız Denizli. 9. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki gelişmelerden hangisinin sonucunda Avrupalı devletlerin Osmanlıların iç işine müdahale ettiği söylenemez? Yani iç işlerimize müdahale etmedikleri. Mısır sorunu. Kavalalı Mehmet Ali Paşa köküne kadar iç işlerimize müdahale ettiler. Bunu söyleyebiliriz.
Boğazlar sorunu. Boğazlar bizim ama uluslararası anlaşmalarda adı geçiyor. Bu da doğru. Milliyetçi ayaklanmalar zaten bir önceki soruda Avrupalıların ve Rusların müdahale ettiğini söyledik. Balkan bunalımında yine Avrupalılar ve Ruslar müdahale ettiler. Ama Senedi İttifak biraz önce de belirttiğim gibi arkadaşlarım Osmanlı'nın bir iç işidir ve buna Avrupalı devletlerin herhangi bir müdahalesi yoktur. Yerel beylerle Osmanlı Padişahı arasında geçen bir meseledir bu. Evet, Osmanlı Devleti'nin ıslahat fermanını Paris Konferansı devam ederken ilan ederek azınlıkların hak ve hürriyetlerini genişletmesinde amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye yöneliktir? Yani diyor ki neden Paris Konferansı devam ederken ıslahat fermanı yayınlanıp azınlıklara hak ve hürriyetleri genişletildi? Bununla neyi amaçladı? 1. Azınlık haklarının gerekçe gösterilerek ülke iç işlerine karışılmasını engellemek. Doğru mudur? Doğrudur. Paris Konferansı'nda yabancı devletlerin desteğini kazanmak. Evet, biz demokratikleştik, azınlıklara haklarını verdik, bize destek sağlayın. 3. Diplomaside güç kazanmak. Evet, yine güç kazanmaya çalışıyor. Cevabımız Edirne. Başarılı olacak mı? Maalesef olmayacak. Evet sevgili arkadaşlarım, boşluk doldurmayla devam edeceğiz. Önemli kavramlar üzerinde duracağız. Şu kağıdımızı şöyle görebileceğimiz bir yere bırakalım ve boşluk doldurmamıza başlayalım. Evet, 1 Kasım 1839'da ilan edilen nokta nokta ile usulü kaldırılmıştır diyor. Şimdi 1 Kasım 1839 tarihi bizim için önemli. Ne ilan edildi? Tanzimat Fermanı. Tanzimat Fermanı. Peki bununla ne kaldırıldı arkadaşlarım? Müsaadere usulü kaldırıldı. Müsaadere. Müsaadere usulünü kısaca söyleyeyim. Müsaadere usulü Osmanlı Devleti'nde devlet adamlarının herhangi bir usulsüzlük yaptığı takdirde, haksız kazanç sağladığı takdirde devlet adamlarının malına mülküne el konma uygulamasıdır. Fatih döneminden itibaren aktif uygulanıyordu. 2. Osmanlı Devleti içinde Namık Kemal, Ziya Paşa, Ali Suavi, Agah Efendi gibi aydınlar tarafından kurulan cemiyet meşrutiyetin ilanını savunmuştur. Arkadaşlarım Namık Kemal, Ziya Paşa, Ali Suavi bunlar genç Osmanlılar. Genç Osmanlılar Cemiyeti. Bakın birinci Meşrutiyet'in ilanında Genç Osmanlılar, ikinci Meşrutiyet'in ilanında ise İttihat ve Terakki Cemiyeti ön plandadır. Evet, geldik üçüncüsüne. Mızıkayı Hümayun'un başına nokta nokta getirilmiştir. Mehterhane kapatılınca bu Yeniçerilerin kaldırılmasından itibaren Mızıkayı Hümayun kuruluyor arkadaşlarım. Buraya da kim getiriliyor? İtalyan bestekar Donizetti.
Donizetti Paşa arkadaşlar. Çok da güzel eserleri vardır. Donizetti Paşa yazdığınız zaman Osmanlı için bestelediği marşları YouTube'dan dinleyebilirsiniz. Ben birkaç kere bu Donizetti Paşa'nın bestelediği çok güzel marşları yüklemeye çalıştım. Ama telif gösterdi arkadaşlar. Onun için başarılı olamadık ama internette bulabilirsiniz. Nokta nokta ile Osmanlı tebaası içinde Müslüman ve gayrimüslim eşitliği hedeflenmiştir. Arkadaşlarım, Müslüman ve gayrimüslim eşitliğine en çok vurgu yapan ferman Islahat Fermanı'dır. Islahat Fermanı. Bu arada Tanzimat Fermanı ile Islahat Fermanı arasındaki en önemli farklardan birisi de Tanzimat Fermanı'nı devlet ve padişah kendi iradesiyle, Islahat Fermanı'nı ise yabancıların baskısıyla, özellikle 1854-56 Kırım Harbi'nde aldığımız desteğin karşılığında bizden gayrimüslim ahali üzerine ıslahat yapmamızı, yani açıkçası onları şımartmamızı istediler. Bağdat Demiryolu Osmanlı Devleti'nin talebi ile nokta nokta tarafından yapılmıştır. Arkadaşlarım, bu devlet Almanya. Zaten son dönemde Osmanlı Devleti içerisinde Almanların aktif olduğunu görüyoruz. Ardından da zaten Dünya Savaşı'na, 1. Cihan Harbi'ne Almanlarla birlikte gireceğiz. Evet, geldik. 2. Mahmut devrinde askeri alanda nokta nokta cedid nokta nokta ocağı açılmış, nokta nokta ocağı kaldırılarak yerine Asakari Mansuri Muhammediye ordusu kurulmuştur. Sıradan gidelim arkadaşlar. Öncelikle burada biraz alan dar olmuş. Şuraya yazalım. Sekbanı Cedid ordusu kuruldu. Ardından Eşkinci Ocağı kuruldu. Ardından ne kaldırıldı arkadaşlarım? Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Yerine ne kuruldu? Asakari Mansuri Muhammediye. Peki Yeniçeri Ocağı ne zaman kaldırıldı? 1826. Kim kaldırdı? 2. Mahmut. Yani Yeniçerilerin kaldırılması dediğiniz zaman farklı farklı kaç tarzda soru gelebilir arkadaşlar. Onun için konuları bir bütün olarak çalışmanızı tavsiye ediyorum. Tarih bir bütündür. Biz zamanı bölüp parçalayamadığımız gibi tarihi de bölüp parçalayarak öğrenemeyiz. Bir bütündür. Her şeyi yerine göre, zamanına göre öğrenmek lazım. Vakayı Hayriye nokta noktanın kaldırılması demektir. Yeniçeriler arkadaşlar. Biliyorsunuz Yeniçeriler uzun yüzyıllar boyunca Osmanlı Devleti'nin başına büyük sıkıntılar açtılar. O dönem insanları, o dönemin aydınları, tarihçileri Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasını hayırlı vaka anlamında Vakayı Hayriye olarak adlandırdı. Devlet hizmetinde çalışanların ölümlerinden sonra mallarına el koyma yöntemine ne isim verilir? Müsaadere arkadaşlar. Evet, burada ölümlerinden sonra diyor ama yaşarlarken de el konulabilir. O da doğru. Dünyada ilk nokta nokta devrim Lenin tarafından Rusya'da başlatıldı. Arkadaşlarım bu sosyalist devrim olacak. Sosyalist devrim Lenin tarafından. 1929 ekonomik krizi nokta noktanın siyasi düşüncesine darbe vurdu. Neyin arkadaşlarım? Kapitalizmin. Kapitalizm.
Bunu da yine öğrenmiş olmamız lazım. Üretim ekonomisi, işte şirketlerin büyümesi, serbest piyasa ekonomisi gibi işte günümüzde Amerika'nın, Batı ülkelerinin temsil ettiği ekonomik görüştür arkadaşlar kapitalizm. Evet, buradan da ne yaptık sevgili kardeşlerim? Boşluk doldurmalarımızı bitirdik. Şimdi 10 tane doğru yanlışımız var. Onu da bitirdikten sonra 100 tam puanımızı almış olacağız. Doğu Avrupa ve Balkanlarda kapitalizm akımı görüldü. Burada görülmedi arkadaşlar. Kapitalizm akımı daha çok sanayi devrimini gerçekleştirmiş ülkelerde görülmüştür. Geldik 2'ye. Tanzimat Fermanı ilan edildiğinde Osmanlı tahtında 2. Mahmut oturuyordu. Yanlış arkadaşlarım. Tanzimat Fermanı'nı ilan eden padişah Sultan Abdülmecit. 2. Mahmud'un oğlu. Zorunlu askerlik sistemin ilk olarak ortaya atan Karl Marx'tır diyor. Bu da yanlış. Karl Marx Alman bir düşünür. İşte Marksizmi ortaya çıkarmış. Zorunlu askerlik ise dünyada ilk defa Fransa'da çıkmıştır. İrad-ı Cedid hazinesi 2. Mahmut tarafından kuruldu. Doğru mu? Yanlış arkadaşlarım. Neden? İrad-ı Cedid hazinesi aslında Nizam-ı Cedid orduları için oluşturulmuş bir hazine. Nizam-ı Cedid ordularını ise 3. Selim oluşturmuştur. Bu hazineyi de o ordunun finansmanı için oluşturmuştur. Kara ordusuna subay yetiştirmek için mühendishane-i Bahri Hümayun kurulmuştur. Doğru mu? Yanlış. Arkadaşlarım bahr kelimesi Arapçada deniz demektir. Ber kelimesi kara demektir. Mühendishaneyi Berri Hümayun kara mühendishanesi, mühendishaneyi Bahri Hümayun ise deniz mühendishanesidir. Dolayısıyla kara ordusuna subayı mühendishaneyi Bahri Hümayun oluşturmuyor. Daha çok Bahriyeli. Hani Bahriyeli deriz ya deniz kuvvetleri askerlerimize. Geldik 6. boşluk doldurmamıza. Hamidiye Etfal Hastanesi Abdülaziz döneminin en önemli çocuk hastanesidir. Bakın Hamidiye diyor. Sultan Abdülhamit dönemi arkadaşlarım. Yanlış. 7. Osmanlı Devleti Paris Antlaşması'ndan olumlu sonuç elde etmek için ıslahat fermanını yayınlamıştır ki biraz önce zaten bu konu hakkında çoktan seçmeli bir soru çözmüştük. 8. İlk Osmanlı Anayasası Teşkilat-ı Esasiye'dir. Yanlış arkadaşlarım. İlk Osmanlı Anayasası 1876 yılında ilan edilen Kanun-i Esasi'dir. Teşkilat-ı Esasi 1921'de Milli Mücadele döneminde ilan edilmiştir. Birinci Meşrutiyet'in ilanında etkili olan güç İttihat ve Terakki'dir. Yanlış. Genç Osmanlılardır. İkinci Meşrutiyet'in ilanında etkili olan güç İttihat ve Terakki Cemiyeti'dir. Biraz önce yine bunu vurgulamıştık. 10. İttihat ve Terakki Partisi Cumhuriyet dönemi partisidir. Yanlış arkadaşlarım. Osmanlı ikinci Meşrutiyet dönemi partisidir diyelim.
Evet, Allah versin hepsini de yanlış yapmışız. Sadece bir tane doğru koymuşuz. Evet, bu şekilde sevgili kardeşlerim 100 tam puanımızı alarak sınavımızı geçiyoruz. Arkadaşlar bakın, doğru yanlış olsun, çoktan seçmeli olsun, boşluk doldurma olsun, bunların hepsine çalışın. Yani böyle videoyu dümdüz izleyerek sınavda başarılı olamazsınız. 11. sınıf zaten tarih dersinin en sıkıntılı neyidir? Dönemidir. 11. sınıf ağırdır. Ezber, birçok ezber vardır. Olaylar karmaşık gelir. Yani içeriğine girmediğiniz için hani bizim kadar. Onun için burada belirttiğim, sorduğum, çözdüğüm her soru kıymetlidir. Hepsi potansiyel sınavda çıkabilecek sorulardır. Evet sevgili kardeşlerim, ikinci dönemin ikinci yazılı videosunu hazırladık, bitirdik Allah'ın izniyle. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Yoğun bir dönem geçirdik. Hepimiz dinlenelim. İnşallah önümüzdeki sene inkılap tarihi 12. sınıfta da yine videolarla karşınızda olacağız. Zaten seneye mezun gruba geçiyorsunuz artık, hani mezun olma adayı oluyorsunuz. Biliyorsunuz Tarihçi Savaş Hoca kanalımda bütün YKS derslerinin hepsini birebir çektim. Hepsi yeni müfredata uygun. Oradan da hepiniz istifade edebilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.